Kedi otu. Kedi otunu ne olarak biliyoruz? Uyuyamama, sık sık uyanma, uykuya dalamama, hafif uyuma, stres, iç huzursuzluk falan filan birçok probleme karşı etkisi ispatlanmış. Önce bunları kim ne yapmış ona bir bakalım. Forbach Arnold bin dokuz yüz doksan altı yılında yüz yirmi bir hasta üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Hastalardaki uyuyamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, sinirsel bozukluk gibi rahatsızlıkları tedavi etmiş. Forbach Arnold, Alman. iki yüz yirmi beş hasta, on iki doktor ortak çalışma yapmışlar. iki yüz yirmi beş. Aa, pardon. Bir değiştirmeyi unuttum. Kedi otu. Böyle beyazımsı veya pempemsi olabilir. Bunun kökü. Kökü. Kedi otu kökü. Alman Sağlık Bakanlığı'nın kontrolünde vesaire vesaire tedavi denemeleri yapılmış. on iki doktor yüz yirmi, iki yüz yirmi beş hastayı tedavi etmişler. Uyanmama, sık sık uyanma, uykuya dalamama gibi rahatsızlar olan e, hastalar üzerinde. Doktor Martin Adla beş yüz hasta üzerinde uyuyamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, uykuya dalamama, huzursuzluk, sinirlilik gibi hastaları da tedavi etmiş. Vesaire vesaire yüzlerce klinik araştırması var ama benim asıl söylemek istediğim yeni klinik araştırmalar. Bu yeni klinik araştırmalarda kedi otu kökü, uyuyamama, sık sık uyanma, uykuya dalamama gibi sorunların haricinde anksiyeteye karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Korku, endişe, takıntı, vesvese. Anksiyete bozukluklarına karşı etkisi ispatlanmıştır. Yeni çalışma yapılmış. Evet, yapılan araştırmalarda anksiyete, sinirsel gerilim, kronik anksiyete, akut anksiyete e, gibi rahatsızlıkları tedavi ettiği belgelenmiştir. Vesaire vesaire birçok araştırma yapılmış. Aa, güzel araştırmalar. Uyku sorunları ile ilgili. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk beş eyalette kedi otu ekstraktı damlası drajesi kullanan insanlar üzerinde ortak bir araştırma çalışma yapılmış. Bu çalışmada sinir Stres, huzursuzluk, uyuyamama, uykuya dalma, sık sık uyanma gibi rahatsızlıklara karşı etkili olduğu kırk beş eyalette binlerce hasta üzerinde araştırma yapmış. Evet, kedotu çok çok güzel.